Yeni kulübünüzden memnun musunuz?
Abilerim bilirsiniz, damarlarımı kesseniz kanım sarı kırmızı akar. Artık Galatasaray için çalışacağım. Kalbim Galatasaray için çarpıyor. Aldığım transfer ücretine gelince, belki çok görülebilir ama şunu söyleyeyim ki, bugün bir Mercedes fiyatına bile yetmeyebilir. Bize ne kaldı? İdareci abilerimden anlayış bekliyorum. Teşekkür ederim. Bilirsiniz, damarlarımı kesseniz kanım sarı lacivert akar. Kalbim ölünceye kadar Fenerbahçe için çarpacaktır.
Ama dört milyon transfer parası almışsınız.
Moralimi bozmayın. Ben bu transferi para için değil, Türk sporuna hizmet
Zan altında tutmak çok çok yanlıştır. Yargı görevini yapmıştır. Olay budur. Ve sürece yönelik de bizim söyleyeceğimiz herhangi bir şey söz konusu. Buna ne kendileri inanıyorlar, ne milleti inandırıyorlar. Ben inanmıyorum. Ve kimsenin de inandığına ihtimal vermiyorum. Çünkü yargı o kararla birlikte güvenilirliğini adeta bitirmiştir. Bunu böyle biliniz. Bitirmiştir. Dokuz tane hakime siz böyle bir cezayı verdiğiniz andan itibaren bu ülkede artık yargının güvenilirliği kalmaz. Bırakalım yargı işlesin. Bırakalım hukuk işlesin. Bırakalım ak ile kara ortaya çıksın. Süreci bulandırarak, süreci istismar ederek, hakimleri, savcıları, yargıyı itham ederek, tehdit ederek hiç kimse bir yere varamaz.